Keşke iman etseydik diyecekler. Hiç olmazsa sonda bile olsa cennete girmeye hak kazanırdık. Mutlaka ama mutlaka ahiret namına bir şeyler yapmalıyız. Bir örnek kardeşler, güzel bir örnek. Hazreti Zülkarneyn aleyhisselam büyük bir komutan, Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde ve başka surelerde Rabbimiz bahsediyor. Hatta işte geliyorlar Yecüc Mecüc fesat çıkardı, bize bir set yap dediklerinde demiri eritin getirin diyor. Bir rivayette Çin Seddi'nin Hazreti Zülkarneyn tarafından yapıldığı tefsirlerde geçiyor. Ne kadar sağlıklı, en iyisini Cenab-ı Allah bilir elbet. Yine zifiri bir karanlıkta yolda giderken askerleriyle, ordusuyla beraber askerlerine emrediyor. Diyor ki herkes, biraz sonra geçeceğiz, herkes ayağına takılan şeylerden alabildiği kadar alsın. Herkes ne kadar alabiliyorsa ayağına takılan şeylerden alsın. Askerler yürüyorlar. Gece karanlık, hiçbir şey görmüyorlar. Bir kısım askerler diyorlar ki ya zaten seferden geliyoruz, savaştan geliyoruz, zaten yorgunuz. Yani biz şimdi ne yapacağız bunları? Zaten ayağımıza değen taşlar çakıl taşları gibi bir şey. Olsa olsa çakıl taşıdır. Bu kadar yorgunluğun üzerine, bu kadar sıkıntının üzerine bir de bunların ağırlığını mı çekeceğiz? Boşuna ağırlık mı yapacağız? Hiçbir şey toplamayalım en azından diyor. Birinci sınıf insanlar, askerler bu şekilde geçiyor. İkinci grup diyorlar ki birbirlerine, ya komutanımız emretmiş. Emre muhalefet etmeyelim. En azından birazcık da olsa toplayalım. Sonuçta biz komutanımızdan bugüne kadar kötü bir şey görmedik. Yalan bir söz duymadık. Madem emretmiş vardır bir hikmeti deyip biraz toparlıyorlar, çantalarına koyuyorlar. Üçüncü grup diyor ki komutanımız bize bir şey emretmişse boşuna emretmez. Muhakkak bildiği bir şey vardır, bir hikmeti vardır diyorlar ve bütün abalarını, bütün heybelerini ağzına kadar dolduruyorlar. Sabah oluyor. Sabah olduğunda bir bakıyorlar ki o ayaklarına takılan komutanlarının, Hazreti Zülkarneyn'in toplamalarını emrettiği şeyler altın, yakut gibi mücevherlermiş. Birinci grup dövünüyor. Ah, niçin almadık biz? Nasıl dinlemedik komutanımızın sözünü? Keşke alsaydık. Bari bir tane alsaydık diyorlar, pişman oluyorlar.
İkinci grup, ah ne olaydı, biraz daha fazla alsaydık, ceplerimizi, abalarımızı hınca hınç doldursaydık, komutanımızı daha fazla dinleseydik diye kendi nefislerine sitem ediyorlar. Çok alan üçüncü grup ise keşke gereksiz, lüzumsuz bütün eşyalarımızı atsaydık, daha çok toplasaydık. Her şeyimizi doldursaydık, daha fazla alsaydık diyerek fazla almalarına rağmen yine üzülüyorlar. Kardeşlerim, işte bu, bu misalde olduğu gibi ahirette bütün insanlar da bunun gibi ahlarda, feryadu figanlarda bulunacak. Birinci sınıf, komutanı dinlemeyenler, aklından razı olanlar, keşke iman etseydik diyecekler. Keşke iman etseydik, keşke inansaydık, ya amel yapmadık, en azından imanla bu dünyaya gelseydik, hiç olmazsa ahirette cehennemden çıkıp sonda bile olsa cennete girmeye hak kazanırdık. Niçin iman etmedik? Niçin inanmadık bu kadar doğru sözlü peygambere diye dövünürler, feryadu figan ederler. İkinci grubun örneği mümin, söz dinlemiş, iman etmiş fakat ameli az. Az sevabı var. O da ne diyecek? Keşke dünyada amelimi arttırsaydım, biraz daha sevap işleseydim de en azından Allah'ın ikramına daha fazla mazhar olsaydım. Daha fazla ikram görseydim Allah katında. Üçüncü grup müminler ise sevabı çok olanlar. Ah ne olaydı? Makamımızı biraz daha yükseltecek bir vakit daha namaz kılsaydık, biraz daha fazla sadaka verseydik, biraz daha fazla oruç tutsaydık, biraz daha sevap işleyecek ameller yapsaydık diyecekler. İşte Hazreti Zülkarneyn'in örneği tıpkı bunlar gibidir kardeşler. Kafirler, inanmadan ölenler, imanın lezzetine varamayanlar ebedi ateşi gördüğü zaman ne olurdu? Biz de biraz iman etseydik de amelimiz olmadan gelsek bile kurtulsaydık diyecekler. Şu anda fırsat var kardeşler. Şu anda fırsatımız var iken amelimizi arttırmalı, namazlarımızı arttırmalıyız. Birçok insan artık evlerinde oturuyor, iş yerleri kapanıyor. Fırsata çevirmeliyiz. Kur'an-ı Kerim bilmeyenler Kur'an öğrensin, çocuklarıyla ilgilensin.
Mutlaka ama mutlaka ahiret namına bir şeyler yapmalıyız. Bunu fırsata çevirip ahiret namına yalvarıp yakarmalıyız. Ahiret namına namaza başlamalıyız. Ahiret namına oruçlarımızı, sadakalarımızı, iyiliklerimizi arttırmalıyız ki gördüğünüz üzere o gün pişmanlığımız az olsun. Herkes pişman olacak. Ama herkes. Çok yapan da, az yapan da, hiç yapmayan da. En azından biz pişmanlığı az olanlardan olalım.